Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FC Mobile oynayacağız. Evet arkadaşlar. Önce size bu kulübümü tanıtayım. Dün yükledim oyunu. Dünkü videomu çektikten sonra yükledim. Kadrom böyle. Yedeklerimi de göstereyim. Ben şu durun arkadaşlar, otomatik kur diyelim. Bir kadroyu kuralım. Evet arkadaşlar, kadro kuruldu. Vinicius Junior dışarıda kalıyor. Arkadaşlar, Vinicius Junior mu Chiesa mı? Ben şimdilik Vinicius Junior'la oynayacağım. Vinicius Junior nerede ya? Tamam. Ben de buradan değiştireyim. Şunu değiştireyim arkadaşlar, maçlara başlayacağız. Evet arkadaşlar, değiştirdik. Ama arkadaşlar, bu arada dışarıdan jeneratör sesi geliyor. Onu ciddiye almazsanız mutlu olurum. Çünkü binada jeneratör çalışıyor da. Evet arkadaşlar, önce bir karşı atak girelim. Karşı atak girelim arkadaşlar. Maç arıyor bakalım. Hemen buldum maçı. Arkadaşlar. Bakalım kaç kaç bitecek. Yine ben bu modda çok iyiyim arkadaşlar. Arkadaşlarımla VS videoları da çekeceğim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Karşıma kötü kadrosu olan biri geldi. Evet arkadaşlar, Vinicius direkt arka taraf Haaland'a da olur. Plase gol. Evet arkadaşlar, 1-0 öndeyiz. Trippier. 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 Kaleci. Kaleci kurtardı. Estupiñán. Haaland. Yapma Vini. Trippier. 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 Direkt. Trossard direkt. Arkadaşlar biraz Trossard direkt gibi oldu. Muhammed Salah. Biraz bir daha plase denemeyeceğim. Atamıyorum. Vur be. Aha, müthiş fırsat. Bir daha. Haaland ya. Bunu da ataka ya. Evet. Gerrard yeter artık arkadaşlar. Arkadaşlar yeter, ne bu? Ne bu? Gir artık. Gir artık yani.
Yeah. Arda arda goller. Arkadaşlar birkaç müthiş fırsat atınca zaten oyun hep müthiş fırsat veriyor. Yani çoğunlukla veriyor. Girsin bu. Of Gerrard. Son atak. Atamayacak ama olsun. Uf. Haaland. Arkadaşlar Haaland hiç atamıyor sert şut ya. Deniyorum ama atamıyor. Paketten bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar.
Ha?
Videodayım ya.
Dur dur.
Evet arkadaşlar abim odaya daldı. <laughs> Neyse biz devam edelim. Bunları oynamayacağım çünkü puanım jeton istediği şey yok bende, yetmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar onları çok oynadım, o yüzden artık oynamıyorum. Teke tek oynayalım bir de. Teke tek oynayalım. Evet arkadaşlar. Karşımıza Real Madrid'li bir gelmiş. Bakalım kadrosu nasıl. Bu arada kanal ismini yine değiştirdim arkadaşlar. Kanalda görürsünüz zaten. Rakibin kadrosu da iyi. 95 Bellingham falan var. Ama bu maçı biz kazanacağız. Evet, Trippier, Gerrard. Evet, Haaland'a verdi. Haaland, Salah. Gerrard. Kötü bir şey yaptım ya. Arkadaşlar plasa vurmayacağım. Çok uygun pozisyonda olmadıktan sonra plasa vurmayacağım. Değiştirelim. Ya ikinci defans niye aktif değil? Ya önümüzde kalmadı. Helalsiniz. Trippier. Muhammed Salah. Muhammed. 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 Attı çalımı Muhammed Salah. Muhammed Salah attı çalımda. Ya aga bu ne ama ya. Arkadaşlar. Atak. Full atak.
Saldırın. Aldık arkadaşlar. Messi. Ankaralı. Verdi. Salah. Bir daha Messi. Messi uzaklardan bir şey. Şut Messi. Messi. Messi bu adam neyin nesi? Arkadaşlar bu arada Messi'ci misiniz, Ronaldo'cu musunuz? Ben Ronaldo'cuyum. Ama şu gole bir bakın ya. Of. Çok güzel gol değil mi arkadaşlar? Değiştirelim. Önde baskı. Önde baskı. Yapma ya. Oh! Kaçırdı. Uzaklaştıralım. Pek de iyi uzaklaştıramadık gibi. Hoca? Ne kadar rahat gidiyor. Bozdu pozisyonu Estupiñán. Evet. Evet arkadaşlar. Muhammed Salah. Muhammed. Muhammed. Szczesny. Kaleci Szczesny. Haaland'a doğru bir orta. Kafa. Vuramadı. Messi. Ya hocam ama ilk yarı bitmiş. Ya hocam burada ilk yarı biter mi ya? Hemen başlıyoruz. Basın. Gerrard aldı. Verdi Gerrard. Haaland. Tekrar. Şöyle. Bir daha ver Haaland. Şimdi Messi. Önünde buldu topu. Haaland. Pas. Muhammed. Salah. Stones. Şut. Şut. Ya ne oluyor? Arkadaşlar ne olduğunu anlayan var mı? Ben hiçbir şey anlamadım da. Messi 2 oldu. Messi bu adam neyin nesi? Yine sen şut, yine sen şut. Messi bu adam neyin nesi?
Örümcek ağlarını iki kere temizledim bu maçta. Hücum. Şimdi saldırın. Ver bir daha. Çıkar. Lan! Arkadaşlar yanlış çıkardı Haaland. Yanlışlıkla gol attım arkadaşlar. Yanlışlıkla gol attım. Messi'ye verdi sandım. Plase vurdum, vuracaktım Messi ile. Haaland'la vurdum direkten içeri. Bu arada direği görmemişim ben. Arkadaşlar bu maçtan sonra bitirelim. Bu maç son olsun. Ya hocam ama avantaj geçmişti ya. Ya bizde kal. Helal. Çok iyiyiz arkadaşlar. Messi. Vurun kafayı Busquets. Yapma. Oh. Ucu ucuna. Van Dijk. Trippier. Trippier. Verdi Salah. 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 Verdi bir daha. Messi. Uzaklardan. Çok uzaklardan. Sizde. Evet, Trippier. Ve maç bitiyor. Arkadaşlar burada bitirelim videoyu. Yarın bir daha çekeceğiz. Yarın büyük ihtimal TRT Bil Bakalım oynayacağım. Hadi görüşürüz.